Merhaba arkadaşlar. Buradan az çok bilgimizle, buradan az çok işte Fibonacci bakıyoruz. Yok dönüp hareketli ortalamalara bakıyoruz. Az çok şöyle bir baktığımızda ya bir şirketin acaba uzun vadede nerelere gidebileceği, uzun vadede alım yerleri, uzun vadede tarihi zirvede mi, alım zamanı mı, satım zamanı mı, bunu az çok artık baka baka kestirebiliyoruz değil mi? Yani siz de bol bol grafik bakarak, bol bol çizerek, zaten bir çiziyoruz, tekrar karalıyoruz, bir çiziyoruz, tekrar siliyoruz. Ya olmayınca tekrar tekrar denemek zorundayız. Başka yolu yok bunun. Yani riskli piyasalar bunlar biliyorsunuz, borsalar. Bir de bir yorum var, bir de bir soru var. Ben de buradan hem sizlerle paylaşmak istedim, hem de kendi düşüncelerimizi de buradan sizlerle konuşmak istedik. Koç Holding yorum gelir mi? Gelir demişim ben de. Bakın İmamoğlu da kim? Ya borsa ne alaka? Üstten satıyor, alttan alıyor. Olan küçük yatırımcı oluyor diyor. İmamoğlu kim değil işte. Bizim borsamız ne yazık ki uçan kuşun kanadından esen yerden etkileniyor arkadaşlar. Keşke 2 TL'ye kadar düşse de ne güzel olur uzun vadeciler için demiş. O büyük ihtimal Sasa için söylemiş. Uzun vadeciler için. Sasa zamanında 2 TL'lerden 180 TL'lere gitti. Sonra bölündü. 90 TL'lerdeyken bölündü. 6 liralara 5 liralara geldi. Onun da yarısına geldi. Şimdi 3 liralara kadar. Neyse şöyle bir Koç Holding'e baktığımızda arkadaşlar hareketli ortalamalar, hatta şunu kaldırayım mı şuradan ya? Şöyle koyayım. Hareketli ortalamaların tam kesiştiği yerlere gelmiş şu sıralar, sıkışmış bakın şu bölgede. Şöyle bir yapsak belki bir üçgen bile çıkar buradan. Ama şöyle baktığımızda uzun vadede tarihi zirvesinden %35 kadar düşmüş. Arkadaşlar Froto'nun, Yapı Kredi'nin, holding bünyesinde bulunan büyük şirketlerin zarar etmesiyle beraber, hatta zarar da demeyelim de ona, hani sektörel bağlamda düşmesiyle beraber holding sektörleri de düşüyor. Nasıl ki işte Sabancı Holding çoğunlukla enerji tarafındaysa Koç Holding daha çok sanayi tarafında. Sanayiler de, sanayi sektörü şirketlerimiz de çok büyük dayak yediği için geçtiğimiz dönemde ne yazık ki Koç Holding de şu düşüşü yaşadı. Tamam, bunun içinde işte enflasyonist durumlar var, siyasi çalkantılar var, açıklamalar var. Ama şöyle baktığımızda sanki uzun dönemdir bekleyen ve alım zamanı gelmiş bir grafik gözümüzün önünde duruyor. Fibonacci'nin altın oranının altına sarkmış ama örnek vermek gerekirse şurayı değiştirsek, mesela şu bölgeye getirsek, daha kısa vadede şöyle bir bakış yapsak, şu bölgede sanki biraz konsolidasyon var. Şurada 20 günlük hareketli ortalama aşağıya doğru geliyor. Birleştiği yerde bence tekrar bir yükselişe geçecek ama şurada ufaktan bir düşüş trendi var gibi. Şu trendi kırarsa, hatta şöyle yapalım.
Şu trendi kırarsa yükseliş olur gibi görebiliriz Koç Holding'de. Bilmiyorum yorumumuz yeterli olur mu bize yorum yapan arkadaşımız için. İsmi neymiş onun? Yani az çok bu kadar bakılabilir. BIST Borsa Trend yazmış. Yani eğer uzun vade biriktirecekseniz bence bu bölgeler alım yerleri. Daha aşağısı var mı? Var tabii ki. Bakın şu bölgelere kadar zamanında düşmüş 134 liralara kadar. Orası neresi? Mayıs 2025. Şu bölge zaten İmamoğlu'nun Mayıs 2024 neresi o? Şu bölge mi? Mart 2025. Şu bölgeler. 19 Mart süreci. Ondan sonra zaten şu bölgede bir yükseliş trendi var. O yükseliş trendinde büyük bir ihtimal yine şu İstanbul, evet, il başkanlığına yapılan operasyondan sonra, kayyum atamasından sonra olmuş o düşüşte. Yani dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Ne yazık ki borsamız siyasetten çok etkileniyor arkadaşlar. Şu siyasi süreç atlatılırsa, önümüzdeki şu karamsal durum geçerse, hani ne deriz? Borsa beklentileri fiyatlıyor. Gerçekleşince o fiyatlama bitiyor artık. Şu siyasi söylemler, şu siyasi açıklamalar, şu siyasi kararlar bir verilirse artık iyi ya da kötü borsamız o hedeflere gidecek. Yıl sonu enflasyon beklentileri ortada, faiz beklentileri ortada. Mutlaka bir yerlerden çıkan para gelip borsaya girecektir arkadaşlar. O da bu düşen şirketlerde olacaktır diye düşünüyorum. Medar iftarımız dediğimiz Koç Holding gibi nice şirketler var içinde bulundurduğu, barındırdığı iştirak şirketleri. Görüşürüz arkadaşlar.